Adam mı oldunuz lan? He? İmzalı beyan verirmiş. Nereye veriyorsun? Seni ortadan kaldırmam bir kazaya bakar lan. He? Neyine güveniyorsun? O ifadeyi hemen geri çekeceksin. Anladın mı?
Mahkumların şartlarını düzelt, çekeyim.
Sen kimsin lan bana şart sunuyorsun? Neyine güveniyorsun? Çekeceksin dedim mi çekeceksin.
Bak, müdür bey, ben geride bıraktıklarım için söz verdim. Sen bana sözümü bozduracaksın.
Bir de kendine bakmadan bana akıl veriyor. Sana mı kaldı lan? Ya bu ibnenin inadıyla uğraşacağım ha. Soruşturmayla uğraşırım daha iyi. İki tane şahit ayarla. Bunları da ortadan kaldır. Lan yeter!
Ölüler dirilerden çalacak. Silahını al, silahını al. Ölüler dirilerden çalacak.
İyi misin lan?
Hakkını değil fazlasında gözü var.
Öldü lan.
Var, mızmızlar, dımdızlar kalacaklar.
Öldü lan.
Saygın olanları korku basacak. Ölüler dirilerden çalacak. Bugün ses tellerime kan dolmuş. Ah! Demek anlamazda yazılan buymuş. Ah! Ayık ol, kazılan mezarlar çoklu. Bu hesabın.